Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kuşburnu çayı nasıl yapılır onun tarifini anlatmaya çalışacağım. Kullanmış olduğum kuşburnuların eski kuşburnu olduğu için renkleri böyle bu şekilde siyahlaşmış. Ne yapıyoruz? İlk önce kuşburnularımızı yıkıyoruz. Güzel bir şekilde yıkadıktan sonra suyunu süzüyorum. Kabımın içerisine muslukta akan sıcak su tarafını açarak bir miktar su alıyorum. Bu şekilde 15 dakika bekletiyorum. Bunu neden yapıyorum? Biraz yumuşamasını istiyorum. Çünkü çok kuru olduğu için kuşburnular. Bu şekilde kaynama süremiz daha da kısalacak. 15 dakikanın sonunda süzüyorum. Çaydanımın içerisine alıyorum. Üzerine arıtma suyumdan soğuk su ilave ediyorum. Ocağın üzerine alıyorum. Kaynatıyorum. Evet, ilk kaynamaya çıktı kuşburnularımız. Burada ne yapıyoruz? Hemen bir saat tutarak 15 dakika kaynatıyoruz. 15 dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Kapağını kapatıyorum. Çaylarım bu şekilde 15 dakika bekliyor. Evet, 15 dakika bekledikten sonra tekrardan ocağın altını açtım. Bir 15 dakika daha kaynatıyorum. Sonra kapatıyorum. 15 dakika dinledikten sonra servise alıyorum. Çayımız hazır. Afiyet olsun.